Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Ben matematik öğretmeni Aysun Turan. Bugünkü dersimizde 6. sınıf matematik konusu olan sıvı ölçme konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar, sıvı ölçülerinin temel birimi litredir ve litreyi biz L ile gösteriyoruz. 1 litrenin 1 bölü 10'u desilitredir. Desilitreyi arkadaşlar DL şeklinde göstereceğiz. 1 litrenin 1 bölü 100'ü santilitredir. Bunu da CL şeklinde göstereceğiz. 1 litrenin 1 bölü 1000'i de mililitredir. Bunu da ML ile gösteriyoruz. Sıvı ölçü birimleri onar kat onar kat büyür ve küçülür. Yani arkadaşlar buradaki dönüştürmeyi de aşağıya doğru inerken 10'la çarpacağız. Yukarıya doğru çıkarken 10'a bölerek yapacağız. Aşağıda verilen boşlukları doldurun diyor. Şimdi arkadaşlar mililitreden nereye gidiyorum? Litreye. Yazalım isterseniz önce. Litre, desilitre, santilitre, mililitre. Mililitreden litreye giderken 3 basamak yukarıya çıkıyorum. Yani 3 kere 10'a böleceğim demektir. 3 kere 10'a bölmek demek 3 tane sıfırını siliyorum. Kaça eşit oluyor arkadaşlar? 2 litreye. Santilitreyi mililitreye dönüştürüyorum. Santilitreden mililitreye giderken bir basamak aşağıya iniyorum. Bir basamak aşağıya iniyorsam 10'la çarpacağım demektir. 10'la çarparsam virgül bir basamak kayacak. 3 tam %75 olacak arkadaşlar. Litreyi mililitreye dönüştürüyorum. Litreden mililitreye 3 basamak aşağıya iniyorum. Yani 3 kere 10 ile çarpacağım. 3 defa 10 ile çarpmak demek 3 sıfır atmak demek. 2 sıfırla virgülden kurtarıyorum. Kalan bir tane sıfırı bırakıyorum. 1160 mililitre yapıyor. Santilitreyi litreye dönüştürürken santilitreden litreye arkadaşlar 2 basamak yukarıya çıkıyorum. 2 kere 10'a böleceğim. Yani virgülümü 2 basamak kaydırdığım zaman 0 tam binde 203 litre yapacaktır.
Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz diyor. Şimdi arkadaşlar toplama işlemi vermiş ve bizden santilitre olarak istiyor. O zaman toplanan terimlerimi santilitreye dönüştüreceğim. Şimdi litreyi santilitreye dönüştürürken iki basamak aşağıya iniyoruz. Yani 100 ile çarpacağım. Bunu 100 ile çarptığımız zaman arkadaşlar 350 santilitre yapacaktır. Mililitreyi santilitreye dönüştürürken bir basamak yukarı çıkıyorum. Yani 10'a böleceğim. Burası da 50 yapıyor arkadaşlar. Artı bu zaten santilitre olarak vermiş. Topladığımız zaman 350 ile 50'yi topladık 400, 16 daha 416 santilitre yapacaktır. Buraya geliyorum. 2 litreden 80 santilitreyi çıkarıp sonucu mililitre olarak istiyor. O zaman çıkarılan terimlerimi mililitreye dönüştürüyorum. Litreyi mililitreye dönüştürürken 3 basamak aşağı iniyorum. 3 sıfır atıyorum. 2000 yapıyor arkadaşlar. 80 santilitreyi mililitreye dönüştürürken bir basamak aşağı iniyorum. 10 ile çarpıyorum. 800 yapacak bu da. 2000'den 800'ü çıkardığımız zaman 1200 mililitre olarak bulacağız. C şıkkındakine bakalım. Bu sefer litre olarak istiyor bizden. Mililitreyi litreye dönüştürürken 3 basamak yukarı çıkıyorum. 3 kere 10'a bölüyorum. 36 litre yapacak arkadaşlar. Santilitreyi litreye dönüştürürken 2 basamak çıkıyorum. 2 kere 10'a bölüyorum. Bu da 78 yapacak. 36 ile 78'i toplayacağız. 6, 8 daha 14, elde var 1. 114 litre yapacak arkadaşlar. Bir ayrıtının uzunluğu 1 desimetre olan küp biçimindeki kabın aldığı sıvı miktarı 1 litredir. Yani bu küpün hacmi arkadaşlar 1 desimetre, yani 3 defa çarptığımız zaman 1 desimetre küp olarak buluyoruz. O zaman 1 litre 1 desimetre küpe nedir arkadaşlar? Eşit. Yani buradan şunu söyleyeceğiz. Sıvı ölçme birimleriyle hacim ölçü birimleri arasında bir bağlantı kurarken en çok bunu kullanacağız arkadaşlar. 1 litre 1 desimetre küpe eşittir. 1 litre o zaman 1000 santimetre küpe eşittir. Neden? Desimetre küpü santimetre küpe çevirirken 1000 ile çarpıyorduk. Eğer 1 litre 1 desimetre küpse 1 litre 1000 santimetre küpe eşittir.
Aşağıda verilen boşlukları doldurunuz. Şimdi arkadaşlar sıvı ölçü birimini hacim ölçü birimine dönüştüreceğim. 4 litre neye eşit arkadaşlar? 4 litre. Şunu biliyorum değil mi? 4 desimetre küpe eşittir. Çünkü 1 litre 1 desimetre küpse 4 litre 4 desimetre küptür. Peki bizden santimetre küp oluyor. Ben desimetre küpten santimetre küpe gidebilirim artık. Hacim ölçü birimleri biner biner büyüyüp biner biner küçülüyordu. O zaman desimetreden santimetreye bir basamak aşağı iniyorsam 1000 ile çarpacağım bunu. Şuraya yazalım. 4000 santimetre küp olacaktır arkadaşlar. 1250 mililitre kaç santimetre küptür diyor. Şimdi arkadaşlar şunu biliyoruz değil mi? Mililitreyi neye dönüştürürüm ben? Litreye dönüştürebilirim. Çünkü litreden gidiyoruz. 1250 mililitre. Litreyi çevirirken 3 basamak yukarıya çıkacağım. 1000'e bölüyorum arkadaşlar. 1000'e böldüğüm zaman 1 tam %25 litre yapacaktır. Peki litre desimetre küpe eşit. O zaman bu aynı zamanda 1 tam %25 desimetre küp yapacaktır. Bizden ne olarak istiyor? Santimetre küp. Bir basamak aşağıya iniyorsam 1000 ile çarpacağım. 3 sıfır atacağım. 2 sıfırla virgülden kurtarıyorum. Kalan bir tane sıfırı yanına bırakıyorum. Santimetre küp. 1250 santimetre küp olarak buluyoruz. Bu sefer santimetre küpten litreye gidiyorum. Şimdi arkadaşlar desimetre küp litreye eşitti. 1 litre 1 desimetre küptü. O zaman ben bunu desimetre küpe çevirirsem litre olarak bulabilirim. Desimetre küpe çevirirken bir basamak yukarı çıktığım için 3 sıfırını ne yapıyorum? Siliyorum. 43 desimetre küp. 43 desimetre küp 43 neye eşittir arkadaşlar? Litreye eşittir. Santilitreyi desimetre küpe çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi 1 litre 1 desimetre küptü. O zaman bunu neye çeviriyorum? Litreye dönüştürüyorum. Santilitreden litreye giderken 2 basamak yukarıya çıkıyoruz. Yani 2 kere 10'a bölüyorum. 5 litre olarak buluyoruz. 5 litre 5 desimetre küpe eşittir arkadaşlar. İçinde 550 litre su bulunan tanktan bir ayrıtının uzunluğu 90 santimetre olan küp şeklindeki depoya suyun tamamı aktarıldığında depoda kaç litrelik yerin boş kalacağını bulunuz. Şimdi arkadaşlar bir ayrıtının uzunluğu 90 santimetre olan küp şeklinde bizim bir depomuz var. O zaman ben bu deponun önce hacmini bulmak zorundayım.
90 santimetreyi önce isterseniz desimetreye çevirelim. 9 desimetredir. Hacmi de 9 çarpı 9 çarpı 9. Çünkü küp olduğu için bütün kenar uzunlukları birbirine eşit. 9 kere 9 81 çarpı 9 diyorum. 9 729 desimetre küplük bir depom var. Peki 729 desimetre küp olduğuna göre bu aynı zamanda 729 litre midir? Evet, çünkü 1 desimetre küp 1 litreye eşitti. Peki deponun tamamı 729 litre. Ben 550 litre su bulunan bir tanktan diyor. 550'yi çıkaracağım ki boş kalan kısmı bulalım. 729'dan 550'yi çıkarıyorum. 9, 12'den 5 çıktı 7, 6'dan 5 çıkarıyoruz 1. 179 litrelik bir kısım boş kalacaktır arkadaşlar. 72 desimetre küp artı 120 santimetre küp toplamının kaç litre olduğunu bulunuz. Arkadaşlar bunları neye dönüştüreceğiz o zaman? Litreye. 1 desimetre küp 1 litreye eşitse 72 desimetre küp 72 litreye eşittir. Bu kolaydı arkadaşlar. Buna bakıyorum. 120 santimetre küp. O zaman santimetre küpü önce desimetre küpe çevireyim. Zaten o direkt litreye eşit olacak. Şurada yapalım. 120 santimetre küp. Desimetre küpe çıkarken bir basamak çıkıyorum. 1000'e böleceğim. 3 0 siliyorum. Şöyle oluyor. 0 tam %12 desimetre küp yapıyor. Desimetre küp litreye eşit de 0 tam %12 litre olarak buluyoruz. Arkadaşlar bu 72 litre, bu 0 tam %12 litre. İkisini toplayalım. Toplamını soruyor. Topladığımız zaman ne olarak istiyordu bizden? Litre. 72 tam %12 litre buluyoruz. Hacmi 18 metreküp olan bir su deposundan pompa ile saatte 300 litre su boşaltılıyor. Buna göre boşaltma işleminin kaç saat süreceğini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar bu hacim ölçü birimi metreküp, bu 300 litre sıvı ölçü birimi litre olarak vermiş. Bunları aynı cinsten yazmak zorundayım. Çünkü farklı türden olan sayılarla biz işlem yapamayız. 18 metreküpü litreye çevirelim.
Öncelikli olarak desimetre küpe çevireceğim. 3 sıfır atıyorum. Bir basamak aşağı indiğim için. Desimetre küp litreye eşitti. O zaman bu 18.000 litredir arkadaşlar. 18.000 litrelik depoyu 1 saatte 300 litre su boşaltan bir pompa ile boşaltıyoruz. O zaman ben bunu 300'e böldüğüm zaman kaç saat olacağını buluruz. Sıfırlarımız sadeleşiyor. 180'i 3'e bölüyorum arkadaşlar. 60 saat olarak buluyoruz. Şekildeki A musluğu saatte 15.000 santimetre küp, B musluğu saatte 20.000 santimetre küp su akıtmaktadır. Tamamen boş olan depo iki musluk aynı anda açıldıktan 10 saat sonra dolduğuna göre su deposunun hacminin kaç litre olduğunu bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar birinci musluğumuz 15.000 santimetre küp. Bunu önce desimetre küpe dönüştürelim. Şu sıfırlardan bir kurtulalım. 15 desimetre küp. Yani bu da 15 litre. Benim A musluğum ne kadar su akıtıyormuş? Bir saatte 15 litre. Aynı işlemi B musluğu için de yapacağım. 20.000 santimetre küp arkadaşlar. Bunu önce neye çeviriyorum? Desimetre küpe çeviriyorum. 3 sıfırım gidiyor. 20 desimetre küp. Bu da neye eşit arkadaşlar? 20 litreye. Yani B musluğu da saatte 20 litre su akıtıyor. Peki buranın bu tamamen boş olan depo iki musluk aynı anda açıldıktan 10 saat sonra doluyormuş. O zaman 10 saatte ne kadar su akıttığını bulmak için 10 ile çarpıyorum. 150 litre su akıtacak. Aynı işlemi B musluğuma da yapıyorum. 20 çarpı 10'dan 200 litre su da bu akıtacak arkadaşlar. 150 bu, 200 bu. Toplam soruyor bize. 200 ile 150'yi topluyorum. Toplam bu depo 350 litreye eşittir arkadaşlar. 18.000 mililitre sıvı yağ alabilecek dikdörtgenler prizması şeklindeki teneke kutunun ayrıt uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şimdi arkadaşlar 18.000 mililitrelik sıvı yağ alabilecekse benim dikdörtgenler prizması şeklindeki hacmimin bundan ne olması gerekiyor arkadaşlar? Daha büyük olması gerekiyor. Çünkü küçük olursa ben bu sıvı yağı sığamaz, yerleştiremem. A şıkkına bakıyorum. Çarptığım zaman 3, 3 kere 7, 21 desimetre Küpe eşit arkadaşlar. Peki desimetre küp bu sıvı ölçü birimi arkadaşlar. Bunu litreye çevirelim isterseniz. 3 sıfırı gidecek, 18 litre. Yani bizim sıvı yağımız 18 litre. Peki 21 desimetre küp aynı zamanda 21 litreye eşit değil midir arkadaşlar? Evet. O zaman 18'i ben 21'lik bir kabın içine sığdırabilir miyim? Evet, A şıkkı olabilir. Mesela B neden olmuyor? Bakalım. 2 kere 9 18 santimetre küp. 18 santimetre küpü litreye sıvı ölçüsüne çevirmeden önce desimetre küpe çeviriyorum. Bir basamak yukarı çıktığım için 1000'e bölüyorum. 0 tam binde 18 desimetre küp aynı zamanda litreye eşit. Peki benim teneke kutum, prizmam 0 tam binde 18 litre ise ben 18 litreyi içine yerleştirebilir miyim arkadaşlar? Hayır, tabii ki sığmayacaktır. Diğer şıkkımıza bakalım. 4 kere 5 20, 20 çarpı 9 180 santimetre küp. Bu da santimetre küp. Önce desimetre küpe sonra litreye çevireceğim. 1000'e bölüyorum, desimetre küpe çeviriyorum. 0 tam %18 desimetre küp yapıyor. Bu litreyi de eşit arkadaşlar. 0 tam %18 litre yapacak. Bu da 18'den küçük olduğuna göre 18 litre içine sığdıramayız. Diğer şıkkıma bakıyorum. 2 kere 4 8 desimetre küp. Desimetre küp litreye eşitti. 8 litre diyorum. 8 litre de 18 litreden küçük olduğuna göre bunun da içine sığmayacaktır. Hangisi olabilir arkadaşlar? A şıkkı olabilir. 20 litre süt 50 santilitrelik şişelere doldurulmak istendiğinde kaç şişeye ihtiyaç duyulur diyor. Şimdi arkadaşlar bu litre bu santilitre birbirine bölebilir miyim? Hayır. Ne yapıyorum? 20 litreyi santilitreye dönüştürüyorum. Litreden santilitreye iki basamak aşağı iniyorum. 100 ile çarpacağım yani. 2000 santilitre yapacak. 50 santilitrelik şişelere dolduruyorsam bunu kaça bölüyorum arkadaşlar? 50'ye bölüyorum. Cevabımız buradan kaç çıkacak? 40 çıkacak. C şıkkı. 6000 mililitrelik suyun fiyatı 1 TL'dir arkadaşlar. 18 litre su almak isteyen bir kişi kaç TL öder? Şimdi arkadaşlar mililitreyi bu litre olarak verdiği için bunu da litreyi dönüştürelim. Mililitreden litreyi 3 basamak yukarı çıkıyorum. 3 tane sıfırını sildim. 6 litre buldum. 6 litresi 1 TL ise 18 litresini bulmak için 18'i 6'ya bölüyoruz arkadaşlar. 3 TL olarak buluyoruz. Cevabımız A seçeneği.
Yukarıdaki tabloda Cemre'nin bir günde tükettiği sıvı miktarı verilmiştir. Buna göre Cemre'nin bir günde tükettiği sıvı miktarı kaç litredir diyor. Şimdi arkadaşlar bunları neye çevireceğim o zaman hepsini? Litreye dönüştüreceğim. Süt zaten litre olarak vermiş. Burada sıkıntımız yok. Suya bakıyorum. 150 santilitre. Santilitreden litreye giderken 2 basamak yukarı çıkıyorum. 2 kere 10'a böleceğim. O zaman 1 tam 10'da 5 yapacak. Şöyle şuraya yazalım. Bu 0 tam 10'da 5'ti. Bunu 1 tam 10'da 5 olarak bulduk. Ayrana bakıyoruz. 250 mililitre. Neye çeviriyorduk arkadaşlar? Litreye dönüştürüyorduk. 3 basamak yukarı çıkacağım. Bir tane sildim. 2 basamakla kaydırıyorum. 0 tam %25 litre yapacak. Santilitreyi litreye dönüştürüyorum. 2 basamak yukarı çıkıyorum. O zaman 2 basamak virgülümü kaydırıyorum. 0 tam %15 litre. Bunların toplamını soruyor. Virgüller alt alta gelecek şekilde şurada düzgün bir şekilde yazalım. 25, 0 tam %15. Topladığımız zaman 10, elde var 1, 10, 12, 13, 14, elde var 1, 2 tam %40. Bu sıfırın bir önemi yok. 2 tam 10'da 4 litre yapacaktır arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Bugünlük dersimizden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi dersler diliyorum arkadaşlar.